Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Biliyorsunuz, hatta bilmiyorsunuz. Bu oyunu bilmeyen var mı? Ben biliyorum. Arkadaşlar ben Night 1'i geçtim ama bir kez daha denemiştim. Hatta videoda denedim. O videoda 4 dakikalık oldu. Onu da YouTube'a atmamayı düşündüm. Şimdi ikinciyi çekiyorum. Ekran birden kapandı. Sonra da Mobizen onu kayıt yapmış. Al işte. Odamda da tek başımdayım. Korkuyorum. Çok pis jumpscare yaptı Freddy az önce. Yani ben böyle işin anasını satayım. Başlayacağız şimdi. Allah. Tamam. Biraz dikkatli harcayalım. Ama abi nasıl korktum lan ben. Ama çok şanslıydık arkadaşlar. Neden? Daha hiç kimse gelmemişti. Ben şöyle bakıyorum. Enerji gitmesin diye. Hop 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 hop. Belki o videoyu intro yaparak koyabilirim 4 dakikalık ama bence güzel olmaz ya. Pis söyleyeyim. Şimdi bu video 5 ya da 10 dakikalık olabilir. İkiye diyorum ya da bir. Arkadaşlar benim korkuşlarımdan birisi <laughs> böyle korkuyorum. Bir de şöyle. <laughs> Şöyle. İçim daralıyor. Ayrıca ben neden korku oyunu oynuyorum? Hı? Ben neden korku oyunu oynuyorum? Yani sebebi ne? Bu korku oyununun sebebi ne? Oynamanın. Bana açıklayın. Neden bu korku oyunlarını yapıyorlar? Aptal herifler, manyaklar, psikopatlılar abi. Psikopatlılar. Ulan KFC. KFC neydi işte. İsmini bile unuttuğum kadın işte. Adam mı, kadın mı, karı mı nedir ya? Ulan ne yaptın sen ya? Al işte. Şeye getirecekler bizi. İskender'e getirecekler abi. İskender döner yapacaklar. Sonra bizi İskender kebap yapıp İskender'e getirecekler. Ama ben onları getirmeyeyim İskender'e. Kapıyı kapatıp İskender'e gireceksin. İskender'e gireceksin efendim. İskender'e gireceksin. İskenderci. Al işte. Al işte. Al işte. Bonnie de gitti. Osman da gitti la. Abi ya. Çok korkuyorum ben şöyle korku oyunlarından. Bana yapmayın şu acıyı çektirmeyin ya.
Hayırdır? Ne iş? Kapat, buradan da geliyor. <laughs> Arkadaşlar bu seslerin alakasının olduğunu olmasın bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Tamam abi. Açalım şunu. Abi orada Allah senin belanı versin, anladın mı beni? Hala. Ya bunu da kapat, korktum. Gitti. Arkadaşlar ananı sikeyim. Anam küfür ettim lan. Öf. Küfür ettirdiler beni. Korktum lan. Önüme çıktı lan. Ben ne yapayım? Abi 12. Ya abi kazalamıyoruz. Şu 4 dakikada hep 4 am oluyor. Ben mantığına koyayım abi. Yine kaybedeceğiz. Jumpscare yiyeceğim. Jumpscare. Bakmıyorum. Arkadaşlar şu an kapattım ekranı. Hatta parmaklarımı görebilirsiniz. Freddy çıkacak. Freddy çıkacak. Allah belanı. Bakmadığım için. Olmadı. Arkadaşlar korku oyununu uzatmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Beğendiyseniz seriyi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Evet 13 abone olmuşuz. Teşekkür ederim yine. Geçen 10 aboneydik, 12 aboneydik hatta. Şimdi 13 olmuşuz. Teşekkür ederim. Bunu bir 20'ye çıkartmamızı isterim. Sonra 20'den 30 yaparız. Sonra da düşünürüz. Daha değişik oyunlar gelecek. Indie korku oyunları da gelecek arkadaşlar. Slenderman, Slenderman falan filan. Neyse bu videoyu beğendiyseniz şu tuşa, yani şu korkunç tuşa basın. Yani küfür ettirdi beni. İlk defa videomda küfür ediyorum. Yani o derecede. Olsun, ben onu biplerim artık. <laughs> Biplemişimdir zaten. İşte.
Ben de şu an panjurlar oynuyor, korktum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.